Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Bugün altı yüz elliye ya da yedi yüze kasmaya çalışacağım. Ben şu anda telefondan çekiyorum. Telefondaki hesabımı çok oynamadığım için altı yüz kupa. Diğer hesaplarda tabi daha iyi olur. Hemen hediyelerimizi toplayıp maça başlayalım. Şu yılbaşı hediyesi. Oyun simge veriyor zaten. Bir şey vermiyor. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şunu alalım. Oyuncu simgesi verecek zaten. Bir star hediyesi. Bundan bir şey çıkmadı. Hızlı bir şekilde maça başlayacağım. beş dakikalık bir video olacak herhalde. Hmm. Hiper şarj etkinliğini yapmak istiyorum ama olmuyor işte. Bir deneyelim. Hangi karakter gelirse bakalım artık. Hadi bakalım. Lütfen Leon gelsin. Frank geldi. İyi. O da iyidir. Frank'le de o. Şimdi Edgar'ın hiper şarjı bayağı iyi. Leon'un da iyi. O yüzden çok bir şansım yok gibi gözüküyor ya. Bu Miko. Arkadaşlar siz Miko karakterini sevdiniz mi, yorumlara yazın. Ben açıkçası sevmedim. Yani vuruşları çok güzel. Zıplıyor böyle vuruşuyla Mortis gibi kaçabilir. Ama tek sıkıntısı cephanesi aşırı geç doluyor. Yani mesela oyunda cephanesi en geç dolan kim var? Ee, kim var? Kim var? Kim var? Ee, kim var? İşte yani çok geç dolduruyor yani. Bir cephane iki üç saniye dolduruyor ya. Öyle bir şey. iki saniye dolduruyor. Öyle bir şey olamaz. Bu arada biz yenileceğiz kesin ama neyse. Şu anda çünkü hiçbir Aa, hiper şarjı bastı.
Ay! Tamam, tamam. yüzde yirmi yedi hasarın hepsini de ben verdim. Böyle bir şey olmaz. Hiper şarja bir daha girmeyeceğim ya. Bu ne? Ben bir daha girmeyeceğim bu hiper şarja dedim ya. Allah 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 Allah. Hayır. Kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. kırk saniye kaldı. Nasıl yenelim? Ben gidiyorum. Bütün hasarı ben veriyorum ya. Siz bir şey yapmıyorsunuz aga. Yenildik, yenildik. Çoktan yenildik. Uf. Neyse, normal hesaplaşma gireceğim artık. Zaten yenildik, bir şey yapmam gerekiyor. Of of. Üf. Hmm. Çifte görev varmış ama tek girelim. Hmm, şimdi Lou'ya kupa kasıyordum en son. Ee, Lou'ya devam edeyim diye düşünüyorum. Evet, Lou'ya devam edeyim. Siz yeni sezonu sevdiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bu arada arkada süpürge sesi geliyorsa lütfen kusura bakmayın. Ee, bu karakterler niye hep böyle kostümlü geliyor? Beni çok sinir ediyor bu. Bak, karakterlerin, savaşçıların yarısı kostümlü. Bu beni çok sinir ediyor. Cin kilimi çaldı. Benim kimse benim kilimi çalamaz. Ya. Ama ben şöyle Lola'yı öldürebilir miyim? Öldüremem. Au, au, kaç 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 kaç. Gel, gel buraya. Kaçma. Ya bak. Aa! Hayır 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 hayır. Oradan da Pierre geliyor. Sıkıştırma yapıyorlar. Bak, hiç sevmiyorum bu. Bu şeyi hiç sevmiyorum.
İşte bu. Ee, Daryl varmış ama. Aa! Öldüm, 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 öldüm. Evet. Ee... Evet arkadaşlar, geldim şimdi Star Hediyesi açıyoruz. Şöyle bir şey çıksın artık. Üf. Çıksın bir şey, çıksın bir şey, çıksın. Yeter. Ee, aa. İşte bu. Lan! Bu gelmedi. Dört elmas açarım. Evet bu. Ee, arkadaşlar bir kupa serisi yapmayı düşünüyorum. Mesela on bin kupa serisi, kırk bin kupa, o yirmi bin kupa serisi falan yapmayı düşünüyorum. Yapayım mı? Yorumlara yazın. Yapayım mı? Siz karar vereceksiniz. Hadi bakalım. Bu maça da girip artık bitireceğim. Burada bir Colt var. O kim? O kim? Gray. Gray. Oha. Kaç kişi geldiğinizi ben sayamadım. Arkadaş. Şöyle at. Hoppa. Bitti. O da öldü. Ben sıfır kupada olduğum için kolay kişiler geliyor. Öldü. Bu kadar basit. Pem var. Al işte. Şimdi ben Pem'i nasıl alacağım? Şurayı bir ulti atayım.
Patience is the key.
Ya. İşte bu kadar. <clears throat>
We must fight for peace.
Kredi lazım bana. Kredi, kredi, kredi.
You can't resist my charm.
Kredi lazım.
Oyunum çok kasıyor bu arada. Ha. Şimdi ben videoyu bitireceğim çünkü bayağı uzun oldu video. on dakika oldu. Evet. Kanalıma abone oldunuz mu? Like attınız mı? Yorum yaptınız mı? Bilmiyorum ama inşallah yapmışsınızdır. Ee, bugün az kupa kasabildik. Hiper şarj etkinliğinden kasamadığımız için. Ee, işte. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.